Merhaba. Bugün akrilik boya yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Süngerimiz, bunu sileceğiz. Burada su boyamız. Ay, suyumuz. Şimdi güzel bir şey çizeceğim. Kedi. Şimdi bandık. Paint boyuyoruz. Sarı. Gördüğünüz gibi bir daha kulakları için kedimizin. Arkadaşlar bu arada yarın sinema var okulumuzda. Hihihi, tadı çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Kardeş. Arkadaşlar çok güzel. Güzel. Daha görünmüyor değil mi arkadaşlar? Ama şimdi görünecek. Görünecek, görünecek, görünecek. Şimdi böyle turuncuyla gidelim etrafından. Şimdi kulaklar. Çok güzel oldu. MB. Ateş değil bu, kedi. Benziyor olabilir ama değil. Su damlatmayalım buraya. Ah, damladı bir damlacık ama bir şey olmaz. Siyah. Oldu. La la la. Çok güzel. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Bıyıklar. 1, 2 ve 3. Ay. Kirpikler. 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Bay kedi, bayan kedi. Bay demişim yanlışlık. Ay, süngerimiz. Arkadaşlar bu arada akrilik boyalarım burada. Gördünüz. Şurada iki tanecik daha var. Küçük. Mini boy. Şimdi pembe. Sıra pembede. Pembe rengimiz. Bir daha pembe.
Daha 3 dakika geçmiş. Bu sefer pembe olmasın. Başka bir renk olsun. Kurdelesi. Mesela kırmızı. Kırmızı olabilir. Ay karıştı. Pembeyle. Çok güzel oldu kurdelesi. Arkadaşlar benim yapabildiğimi yapan bu var mı bu ara? Bir şey yapacağım. Bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Yok, unuttum şimdi. Şöyle kedi adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. <laughs> Bebek şarkısı söylemeyelim şimdi. Hadi resmimize devam. Boya. Şimdi birazcık daha siyah. Kollar. Çok güzel oldu. Hoşçakalın. Uzun zamandan sonra ilk defa video attım. Dur altına da kedi yazalım. Ucu siyah oldu ha. Sarı. Kedi. Aa, siyah karıştı. Zaman da siyah gibi gelmiyordur ama siyah. Gerçekten. 9. Kedi. Evet, şimdi oldu. Hoşçakalın.